Bu dünyadan ebedi dünyaya göç edip de bu dünyada bir Fatiha okuyacak kimsesi bulunmayanların ruhlarına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den elde edilen sevabı daha 3 gün önce ebedi dünyaya yolcu ettiğimiz, gönderdiğimiz Cemil dayının da ruhuna hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabrini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla nurlandır, mekanlarını cennet eyle, taksiratlarını affeyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi üzerinde kabir azabı varsa sen onu kaldır ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Yine elde edilen sevabı hasreten bu Kur'an meclisine uzaktan veya yakından teşrif eden Müslüman kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla nurlandır, mekanlarını cennet eyle, taksiratlarını affeyle ya
Temiz değildir.
Şimdi orada
He. Onu da sonra söylerim ya şimdi sen.
Ama rahmetli Cemil dayım dedi ki Nuri'ye sakın babam benzemesin Nuri. Rahmetli iyi adam.
Büyüklerden başla.
He, oradan ver.
Cemil dayı ya bu kadar.
Nuri gelmiyor.
Gelme gelme.
Oradan kenara çekilirim.
Muhabbetçiydi.
Sen ne?
Onları alalım da.
Olmayan insan kalbinde.
Tepe bu. Mehmet
Biz de orada dikine oradan gelelim. Lan Nuri.
Efendim?
Bu Yunus servis yapmasından haberi yok mu? Önce hocaların şeyini getireceğim. Bu ne yapıyor ya? Şeyden başladı aslandan.
Ben
Ya ben bir şey yapmadım ya.
Hoca, sen şükret ki verdi, hep kendi sen yapacağını, lokantaları soymuş herifler.
Mecbur aslandan başlayacak.
Mumer. Sırada da gidelim. Herkes almıyor.
Yunus abi öyle başına bağla. Sen dua et ki sana geldi, hepsini kendi yapıyor.
Vereyim mi Mehmet dayı? Baba getireyim. Fazla var. Ha?
İmam Boğazı
Tamam.
Verdik tabakları içeri gönderdik zaten. Kaybolmasın.
Geliyor diyorsun yani.
Yo ben size çift çift verdim zaten. İsteyen yatak yer vardı.
Tek oluyor.
Adam gitti bir şey. Var. Abi gönderdiğimiz geldi mi ya da ısrar edin ya.
Sana gelmedi mi hala? Kerem devamlı getiriyor Yasin Yasin diye devamlı Yasin alıyor.
Hadi bakalım başka şey yer mi abi?
Babam ben sana bir servis getiriyorum.
Açtına sordun mu açtına?
Ben ismim.
Ben buyurun diyeceksin.
Şahin abi yiyemiyoruz. Gider misin?
Yasin bu. Mehmet dayıma yapın şimdi. Tamam. Yapsın.
Kim?
Sen bugün bir daha fazla fotoğraf çektin.
Bir şey koyayım
Tamam ben İstanbul'da şöyle bana bir fotoğraf çekeyim. Hatırım olsun sana.
Nasıl çekeyim, nasıl tutsun?
İyi çek.
Hı?
İyi çek.
Ömür geçti, nasıl geçti ömür?
Ömür geldi geçti. Ömür bıraksan.
Nasıl gene geçti? Kaç sene oldu? Geçeli? Kaç sene oldu?
57.
Nasıl 57?
Sen 57 yaşında mısın?
Kaç sene?
Kaç 57? Kaç 57?
Yaşı mı sordun?
He.
Yaşı 72.
Maşallah ya. Nasıl yine buradan sabahtan kalkıp gidebiliyor mu şeye?
Aynı. Fark etmez.
Maşallah ya.
Fark etmez. Saat 3 dediğimiz gözlerim açılır.
Ne?
Kemal dayım?
Akşam kaçta Akşam 8'de yatıyor.
Biraz.
O uyuyor.
Maşallah ya. Gelinler duysun.
Gelinler duysa da yapmaz.
3'te hiç kimse kalkmaz. İstersem saat 6'da yatayım. 3'te kalkamam yani.
Allah Allah.
Gerçekten kalkılmaz ki. Gece kalkılmaz. Hani sabah ışığı da görür kalkarım.
Ben kalkarım.
Işık görmeden nereye kalkacağım?
İstediğin yere nereye gideceksen seni gönder.
Ya sen kalkıyorsun 8'de yatıyorsun. Biz 11'de 12'de yatıyoruz.
12'de yatsam bile kalkarım.
Tamam. 3'te.
Ha.
3 saat.
Bu alışkanlık, o alışkanlık ya.
Alışkanlık canım tabii.
Yat desen de yatamaz.
Eski insanlar.
Ben 8 çocuk büyüttüm, olunca işi gece yaptım. Alışmışım.
Yesinler bol bol.
Gece hiç bedava.
Yani.
Öyle.
Emine gel bir tane bir servis daha getireyim.
Daha getirme oğlum. Ölmüşlerin
Ya ne bakayım, çekmedim ben.
Yenge, bir servis daha getireyim. Hadi yenge. Mustafa yenge dolma ver.
Sen niye gidiyorsun?
Bir şey 10 dakika Ben Mustafa Bey'le konuşuyorum.
Ha tamam.
Döner şeker, döner şeker.
Abına birkaç tane dolma koysana.
Sabota etme, sabota. Gelin değilmiş.
Su, ayran suyu içer mi? Ha buna koy. Arzu.
Abına birkaç tane dolma koysana yenge.
Buna mı?
Ha.
Kimin o?
Mustafa yenge.
Şey, Ceyla. Kime bu şeyi? Kime gel?
Annem beni gösterirsin bakalım tanıyacak mı? Tanıyamaz.
Kim olduğunu söyle.
Gülizar diyeceğim. Köklerde diyeceğim Gülizar. Dayınların avlusunda duran Gülizar.
Ha şey. Sen gel canım, nereye oturacaksan ha buraya otur.
Talip dayının kızı.
Oraya otur sen ya.
Pempe'nin arkadaşıymış daha doğrusu dersin.
Onlar evde.
Hep beraber
Ne söyleyeceksen söyle, ona dinletirim. Ne söyleyeceğini söyle.
Ha, Şaniye ben Gülizar. Şaniye değil miydi? Ben Gülizar. Tanı. Hani dayınların Padaron avlusunda duran. Hep beraber büyüdük. Ötesini bana söyletme tamam mı? Ağlayasım geliyor. Hakkını helal et.
Bizimkiler hep herkes yedi. Şey var Celil. Bunlar nerede mi?
Ben seyretirim.
Sor bakalım. Hüseyin. Ya siz.
Ha bu kızın adı ne?
En son.
Hanife.
Hanife, Şahin amcam mı?
Başına da cennet çıkmış.
Kur'an okunacak ya diye ben çember çekeyim.
Ben kalmışım.
Şey yiyor musun? Vereyim o zaman. Arkadaşlardan yiyin.
Ben kalmışım.
Ben bir tane
İstiyor.
Şey.
Yedi mi? Hepsi yemiş. Yalan konuşuyor. Bir daha yiyecek fazla.
Eğer o zaman sen ye.
Teşekkür.